Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilme ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerimiz, Seyyid Abdülkadir Geylani Rahmetullahi Aleyh'in El-fethur'rabbani Vel-Feyzur'rahmani veya Türkçe açıklamalarıyla İlahi Armağan veya Âlemlerin Anahtarı isimli eserinden kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Aslında altmış iki sohbetlik bir kitap bu. altmış ikinci sohbet bitti. Ondan sonra bir ilaveler yapılmış. Bu ilaveler kısmından devam edelim inşallah. Kadir Gecesi'ne ait Hakk'ın salih kulları yanında alamet vardır. O kulların bazısı Kadir Gecesi meleklerin nur yüzlerini ve ellerinde taşınan velayet nurlarını görür. Onlar, onlar sema kapılarının nurunda görür, görürler. Hakk'ın varlık yüzündeki nurunda görürler. Hak o geceye yer ehline açıktan tecelli eder. Kadir Gecesi'nde. Kul Hakk'a karşı irfan duygusuna sahip olursa ilahi yakınlığın tümünü, vergilerin hepsini, ülfetin cümle ahvalini, izzetin bütün ihtişamını bulur. Hepsini alır. Hak Teala ara sıra kuluyla arasına perde çeker. Sebebi ise onu denemek, ötelerden onun haline bakmak ve tecrübe etmek. O, verilmiş olan bütün halleri bazen alır. İrfan halinde ve sebat ediyor mu, etmiyor mu bakar. Yoksa o halleri kaybolduğu için ters istikamete mi gidiyor? Şayet Mevla onda bir sebat sezerse tekrar perdeyi aralar, ihsan ettiği yüce halleri iade eder. Cüneyt Hazretleri şöyle derdi: Bende benim için ne olabilir ki kul ve elinde olanlar Mevlasına aittir. O zat, Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sırruhu Hazretleri, o zat nefsini Rabbine teslim edip şahsi arzusunu izale etmişti. Bütün varlığını ona bırakıp hakkı kader işinde rıza yolu ile gözetirdi. Kalbi salah bulmuş, nefsi itminan derecesine ermişti. Estaizu billah, bismillah. İnne veliyallahu lezî nezzelel kitab ve ve yetevellas salihin. Sadakallahu azim. Çünkü benim velim kitabı Kur'an'ı indiren Allah'tır. O bütün salihlere velilik eder. Araf suresi ayet yüz doksan altı kavline göre amel ederdi.
Fudayl bin İyaz Süfyan Sevri ile rahmetullahi karşılaştığı zaman gel Allah'ın ezeli ilmindeki halimizi analım ve ağlayalım derdi. Bu kelam ne kadar hoştur. Gel Allahu Teala'nın ezeli ilmindeki halimizi analım ve ağlayalım derdi. Bu kelam ne kadar hoştur. İşte ilahi irfana sahip olanın sözü budur. O aynı zamanda ilim ve irfan sahibi idi. Derdi ki, önüme birkaç zümre çıkarsalar, şunlar cennet ehli deseler aldırmam, şunlar da cehenneme gidiyor deseler önem vermem. Ve o zat bütün halkı tek açıdan görür, hepsinin arasına katılır, kendisi hangi kabilenin malıdır bilmez. Allahu Teala yolcularını hiçbir şey aldatamaz. Onlar yaptığı işe aldanıp kalmazlar. Çünkü yapılan işler sonucu ile değerlendirilir. Dünya sultanları halkın çoğuna put oldu. Dünyada zenginlik, afiyet hali, güç, kuvvet ve her biri birer ilah oldu. Yazıklar olsun size, dalı tuttunuz, kökü bıraktınız. Halbuki asıl olan köktür. Rızka muhtaç olanı rızık veren olarak tanıdınız. Rızka muhtaç olanı rızık veren olan olarak tanıdınız. Ya adam patronuna benim rızkımı sen veriyorsun dememeli. Rızkı veren Allah'tır. Patron işveren, rızık verici değildir. Ona da veren kimdir? Allahu Teala'dır. Kulu efendi bildiniz, gücünüzü kavi, güçlü sandınız. Ölüyü diri gördünüz, artık sizde iyilik kalmadı. Artık size uyamam, yolunuza giremem. Ben sizden ırak ve selamet düzlüğündeyim, sünnet üzereyim. Bid'ate sapmam, tevhid yolunu tutarım, ihlasa sarılırım, riyayı bırakırım. Nifaka bakmam, halkı aciz, zayıf ve güçsüz görürüm, ezilmiş bilirim. Dünyanın zalim kişileri azıp kudurduğu zaman, o firavunlar fırladığı, o sahte sultanlar köpürdüğü, o zenginler bunun kaldırdığı ve Allah'ı unuttuğu gün neden onlara saygı duyarsın? Bunu yaptığın için sana putların kulu hükmü verilir. Haksız yere kimi büyütürsen o senin putun olur. Hakka yaptığın tazim kadar halk sana saygı gösterir, büyütür. Hak Teâlâ'yı ne kadar seversen kullar da seni o kadar sever ve sayar. Hak Teâlâ'dan çekindiğin kadar kullar senden çekinir. Hakkın emirlerine ne kadar saygı duyarsan, verdiğin emre karşı halktan o kadar saygı bekle. Hak kulluk için ne kadar yakınlık Hakka kulluk için ne kadar yakınlık duyuyorsan, halk emirlerine o kadar saygı duyar. Hakka yaptığın hizmet kadar kullardan hizmet bekle.
Ölüm düşüncesi nefsin hastalıklarını giderir, şifa olur ve onun kötü huylarını yok eder. Benim ömrüm ölümü düşünmekle geçti, gecem gündüzüm öyle tükendi. Onu düşünmekle kurtuluşu buldum, nefsimi öyle erittim. Bazı geceler ölümü düşündüm ve ta seher vaktine kadar ağladım. O gecelerimde hep ağlar, hem şöyle yalvarırdım. Allah'ım ölüm meleğine ruhumu aldırma, ruhumun kabzına onu memur etme. Gözlerim kızardı ve yoruldum. O anda bir ihtiyar gördüm. Güzel siması vardı. Kapıdan girdi. Ona sordum. Kimsin? Ölüm meleği. Azrail. Ben Allah'tan ruhumun kabzını uhdesine alsın ve seni göndermesin diye niyazda bulunmuştum dedim. Bunun üzerine bu dileğin için yaptın. Benim ne kabahatim var? Ben memur bir kulum. Bazı kimselere sertlik yapmak için memurum. Bazılarına da şefkat diyerek başını bana yasladı. İkimiz de ağladık. Sonra uyandım, yine ağlıyordum. Ahmet bin Hanbel Rahmetullahi aleyh şöyle derdi. Bana göre aziz olan kalpler dünya sevgisini yaktı ve sinesine Kur'an'ı doldurdu. Salih kardeşlerden çoğunun vakti namazda geçer. Onlar rükû secde halindedir. İyiliği emreder, yasaklardan sakındırırlar. Şüpheli işleri o kadar bıraktılar ki elleri iş tutamaz oldu. Bütün gayretleri hakkı talepten ibaret kaldı. Elinizde bir malınız varsa onlara infak ediniz. Yarın onlara büyük bir devlet ihsan edilecektir. Biri şöyle sordu: korku ateşi mi çetin yoksa şevk ateşi mi? Şu cevabı aldı. Mürit için korku ateşi, murat için de şevk ateşi. Korku ateşi bir şeydir, öbürü de ayrı şey. Ama bunların hangisi sende var? Ey sebeplere dayanıp kalanlar, haliniz nedir? Size fayda sağlayan birdir, zarar veren bir şahınız, bir sultanınız, bir ilahınız yine bir. O bire ermek dilemez misiniz? Ona kavuşma vasıtasını neden aramazsınız? Hak Teâlâ'nın şu ayet-i kerimesini dinlemediniz mi? Estaizu billah, bismillah. Femen kâne yarcû ligâe rabbi felya'mel amelen salihan ve lâ yüşrik bi ibadihi bi ibadeti rabbihi ehade. Sadakallahu lazım. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa yararlı bir iş yapsın ve Rabbine ibadette kimseyi ortak koşmasın. Sure-i Kehf ayet yüz on. Rabbinle aranda yalnız sen varsın. Kendini oradan kaldır.
O, o, o kalır, görürsün. Sonra kişi devam etti. Kendimi nasıl ayırabilirim? Cevap verdim. Nefsini ve muhalefet mücahede ile nefsini muhalefet ve mücahede ile sözlerine önem vermemek suretiyle aradan çıkar. Onun şehvetini, lezzetini kır, tembelliğini gidermeye bak. Bu hal sonunda onu düşkün ve kalbinden yüzünü çevirmiş bulursun. Bu durumda orta, ortada bir yana bırakılan et parçası kadar hükmü kalır. Hareket kudreti olmaz. Ona sükunet, itminan ruhu serpmeye başlarsın. Onun varlık ruhu çıkınca itminan ruhu gelir. O defa nefse baktığın zaman kalbi ona terbiyeci görürsün. Her ne kadar nefis itminan halini bulursa ona birinci halde mevcut havanın gayrı bir ruh üflenir. Rububiyet ruhu, akıl ruhu, halka karşı zahitlik ruhu ve hakla olan hakla var olma ruhu üflenir. Hakka yönelme ve onun zatından gayrı her şeyden bir tiksinme haline sahip edilir. Yaptığı işte doğru olan, önder olan büyüklere veda eder. Onların emrine göre öteye geçer. Onlara işaretle halini anlatır ve der ki siz yorulmayın. Ben sizin delalet ettiğiniz yere varırım. Erenler senin anlayış kapın sayılır. Gerekir ki o kapıya uğramadan öteye geçmeyesin. Bunlar birer misaldir. Hak Teâlâ kullara bazı hususu anlatmak için misaller getirir. Allah'a ve peygambere iman ediniz. Allah ve peygamberini tasdik ediniz. Verilen haberlerin gerçek olduğuna inanınız. Allah'a vasıl olmanın ger- gerçek yolu imandır. Hayrın temel kaynağı yine imandır. İhlas nebiliğin temelidir. Nübüvvet ise risaletin esası sayılır. Risalet ise velayetin bedeliyet halinin kutup olmanın ve hakkın saklı kullarından olmanın kaynağı sayılır. Fudayl bin İyad öldü. Babası rüyasında onu gördü ve sordu. Hak sana neler etti? Cevaben şöyle dedi. Babacığım, bir kul için Rabbimden daha hayırlı kimse görmedim. Oğlum, sana Allah gerek. Onun zatından gayri ile uğraşma. Ev onun evi. Rızkı çoktan halk etti. Tabi rızık e, ta ezelden halk oldu. Vaktini bilen vaktini bile tayin etti. Melekler senin rızkını getirmeye vekil edilmişlerdir. Hayır ondandır, şer de ondan. Kula afet okları atılmaya devam eder. Kula gereken onlara karşı gözlerini kapamaktır. Gözünü, hatta şimdi bazı gafil kimseler şöyle düşünebilir. Madem ki rızık önceden tayin edildi, o zaman çalışmaya ne gerek var?
Allah-u Teala sen çalışıp çalışmayacağını bilmiyor mu? Haşa, biliyor tabi. Bildiği için sen ne, ne kadar çalışacağını ona göre rızık hazırlamış ve onu ezelden tayin etmiş. Bu Allah-u Teala'nın ilmi. Gözünü yumduğun an yakınlık, şevk, hayır doktorları gelir seni kucaklar ve himaye eder. İşlerin ilki daima bir güçlükle başlar. Her şeyin çevresi daima kavi şeylerle sarılı durur. Cennetin etrafı yırtılması güç işlerle sarılıdır. Cennetin etrafı böyle olduktan sonra ondan kat kat üstün olan Hakk'a teslimiyet nasıl olur düşün. Mümin dünya içinde şah, şahın tahsildarıdır. Sır ki sema, sır ki sema, kalp ki zemin olur. Sır sema olur, kalp ki zemin, taban olur. Sema tabakalarından kalbe yemekler gönderir, ikram eder. Hak dilerse sırla kalbi birleştirir. Kalple bir sır bir olduktan sonra irfan sahibi Allah-u Teala'nın rahmetinin yakınında bulur. Adeta elini atınca tutacak gibi olur. Sanki o kul kainatta mevcut cümle eşya ile yaşar. Ey bu mecliste bulunanlar, yaptığınız hatalar için bize özrünüzü beyan ediniz. Ben hale bağlıyım. Geçmişinizi anmam. Ben bugünü düşünürüm. Geleceğe önem vermem. Ben dilsiz olurum, suçunuzu yüzünüze vurmam. Sağır olurum, geçmişte yaptığınız hataları dinlemem. Bunları yaptığım için ceddim benimle iftihar eder. Hiçbir şeyden çekingen durmayınız. Bir kötü işin geleceği mutlak ise o gelir. Kaçmakla ondan kurtulmak mümkün değildir. Ölüm geldiği gün her sarıldığın şeyden seni ayırır. Her yakınından uzağa atar. Durum böyle olacağına göre onlar seni bırakmadan sen onları bırak. Onlardan uzaklaş. Kabir Hakk'a varan yolun kendisidir. Orası Hakk'ın tünelidir. Varlığı oradan varılır. O halde ölmeden evvel öl. O yolu tut, hem kendi varlığından yok ol hem de ötekilerden. Onunla hakla dirilirsin. Meyit gibi olursun. Ezeli kısmet eli sana lokma sunar. Benlik gayretin dışında olarak kısmetini alırsın. Bu haller tam olduktan sonra hayat gelir. Allah-u Teala'nın yakınlığı ile canlılık bulunur. Uçan kuşlar bir yana atılır. Artık onun için kıyamet kopsun veya kopmasın bir önem taşımaz. Ölüm olsun veya olmasın mühim değildir. O halini kemale erdiren zat için Hakka vuslat tadından başka bir şey yoktur. Ama bilinmeli ki ilahi hükümleri katiyen ihmal etmez. Hak onu haddi aşma suçundan mahfuz tutar.
Sizi hikmetle yürüten, ilim yolu ile fesahat ve belagat veren zat Sübhan'dır. İçinizden bazı kimseler salih kisvetine girer ve sufi libasına bürünür. Halbuki bize göre o tam bir küfür içindedir. Bu alem başka bir alemdir. Öyle zaman olur ki kul kazancını yiyip imanı kavi kılmaya devam eder. Bir emir gelir, o kazanç ona haram olur. Tekvin hazinesini aç, oradan ye ve iç. İlmi de o hazineden al, emri verilir. Nedir ki bu dünya hakkın kuvveti ve kudreti önünde ne önem taşıyabilir? Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifi gereğince dikkatli olmak ve hakkı gözetmek gerekir. Mümkün olduğu kadar dünya derdinden kendinizi ber'i uzak kılınız. Ebu Nuaym Hilye. O öyle böyle buyururken ne kadar derin manalar anlatmak istiyor. Ölümü çok düşün, ondan sonra zuhura gelecek sıratı ve ötesini an ahireti de düşün. Ondaki sıkıntılar ve bulacağın kazancı hatırla. Kalbinizi temiz etmek ve hakla olmak suretiyle dünya kederlerini bir yana atınız, ondan uzaklaşınız. Bunda başarı kazanabilmek için nefsinize karşı cihat açınız. Şeytana karşı harp ilan ediniz. Her yerde hakkın varlığını arayınız ve her yanı bırakıp ona ait olunuz. Hakkı tevhid etmek cümle mahluku yokluğa gömmektir ve tabii isteklerle arzuların melek huyuna inkılap etmesidir. Daha sonra melekler alemini bırakıp bizzat Hakk'a varmaktır. İç, içiri, içireceğini o sana içirir ve o sana zahirde yaptığın işler dışında birçok haller tahsis eder. İslam zahirdir, iman ona kuvvet aşılar, ilahi marifet ise bundan sonra gelir. Daha sonra ilahi varlığa varmak, varlığın ona ait olursa her şeyin onun için olur. İman sahibi kazancını yer ve sebeplere ve sebeplere de tevessül eder. Ama herhalde o kesbin ve sebebin sahibin sahibinin hak olduğunu bilir. İman kuvvet bulunca hem çalışmayı hem de sebepleri şöyle bir yana iter. Bu tevekkülü de ondan bilir. Bununla beraber iman ve İslam hududunu aşmaz, şeklini değiştirmez. Her bir vaka sonu bin yıl bir ırmak kıyısında otursa yine kalbi Hakk'a bağlı kalır ve halini bozmaz. Öğüt al ki Allah sana acısın, ona hangi yüzle varacaksın? Halbuki sen onunla çekişir, ona kafa tutarsın. Hakka karşı çıkma, ona karşı cidal açma, savaş açma. Dil ile istiğfar eyle, hatalarını kalben itiraf et, sırrını sükûne alıştır. Zikri önce dille yap, sonra kalbe geçir.
Zikir kalbe işledikten sonra aşk ve şevk dilinden taşmaya başlar. Hak ehlinin birçoğu ile arkadaşlık ettim. Hiçbirinin yüzüne güldüğünü görmedim. Birçok iyi şeyler yerlerdi. Ama bana bir lokma dahi vermediler. Çok edepli insanlardı. Bırak senden başka herkes doysun, sen aç kal, ne çıkar? Başkası aziz olmuş bu alemde, güya sen zillet içinde kalmışsın, ne olur? Başkası bu dünyanın zengin iken sen fakiri olabilirsin. Bunun ne önemi olabilir ki? İşte ben bu halleri öğretmeye çalışıyorum size. Sizi bu yolda yetiştirmek ve böyle terbiye etmek arzusundayım. Bugün sizden kesildim çünkü bana faydanız dokunmaz. Aynı zamanda bir zarar da vermeniz imkan dışındadır. Rızkımı artırmanıza ve onu eksiltmenize imkan yok. Artık olan olmuştur. Bundan sonra ona el sürmeniz mümkün değildir. Size bunları söylerim ve hükmümü veririm ama aranızda yok gibiyim. Kendimi bir sahrada ve ovada görüyorum. Sizin her şeyinizden manen o kadar uzaktayım. Şehvet ve hırsla alınıp aynı, aynı yenen şeyler kalbi karartır. Şehvet ve hırsla alınıp yenen şeyler kalbi karartır. Sırrı bağlar, zekayı öldürür, uykuyu çoğaltır, gafleti artırır, kötü arzuları kamçılar, ümitleri uzatır. Ey şahsi arzuları içinde hapsolup kalan, kullara kul olan, sonunu bilmeyen, halkı tanımayan, aziz ve celil olan hakkı bilmiyorsun. Bunlar, bunların cahilisin. Aklını toparlayamıyorsun. Ölümü düşün. Ölümü düşünüp işleri ona göre ayarlamak her hayrın ve selametin anahtarıdır. Ölümü düşünürsen fuzuli işleri bir yana atarsın. Hırsın zayıflar, boş ümitlerin azalır, hataları bırakırsın ve bütün işlerini hakkı ısmarlar, rahata erersin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmet inneke entel vehhab. Sadakallahu azim. Ali İmran ayet sekiz. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalbimizi batıla kaydırma ve katından bize muhakkak rahmet bağışla. Muhakkak ki lütfu en bol olan sensin. Amin. Ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena efrigh aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahu lazım. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır. Ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et. Bakara iki yüz elli. Amin ya mu'in. Bu kafir kavimler kimler? İsrail ve onu destekleyenler, kafir Çin devleti, kafir Hindu ve Budistler, Budalar, terör örgütleri, yani saymakla bitmez. Rabbimizin ikaz mahiyetindeki ayetlerinden insanlar sadece iman ettik diyerek imtihan edilmeden bırakılacaklarını mı sandılar? Ankebut suresi ayet iki. Yani imanla birlikte imtihan da var. Bunu unutmayalım. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Kıyamet otuz altı. Yani dünyayı yiyip içmek, eğlenmeye gelmedik. Saldım çayıra, Mevlam kayıra yok. İnsanı halife kıldı Rabbimiz kendisine. Dağları, taşları, hayvanlara insana emanet etti. Yine Rabbimiz kala, kaza, bela ve musibet hallerinde bizleri şöyle ikaz ediyor. İstiğfar ederlerken de, yani Rablerinden bağışlanma dilerlerken de Allah Celle Celaluhu onlara azap edecek değildir. Enfal suresi ayet otuz üç. Yani seher vakitlerinde kalkıp istiğfar edersek Rabbimiz kaza, bela ve musibetleri üzerimizden kaldırır. Bugünlerde birçok depremler oluyor. Şiddetli depremler. Marmara Denizi'nde beş nokta üç deprem oldu. Muğla Marmaris taraflarını sel bastı. Diğer bir ayet, eğer şükreder ve iman ederseniz Allah Celle Celaluhu size niye azap etsin? Yani imanla beraber şükür. Bugünkü en büyük noksanımız şükür, şükürsüzlük. İnsanlar şükretmiyorlar. Yani küfrediyorlar. Nimete küfranı nimet ediyorlar. Onun için dikkat edelim, şükre devam edelim inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nurun nur subhanel melikil azizil kadiril gafur. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke Habiballah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahul azim.